Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi çılgın asansör oyun çekiyoruz Roblox'ta ve yanımda Ahmet Kerem arkadaşım var. Merhaba.
Merhaba kardeş. Oğlum.
<laughs> Hemen bir şey oldu.
Karakol oyuna gidelim.
Arkadaşlar
Ay iti.
arkadaşımın interneti zayıf biraz. Bir de sesi biraz az gelebilir. Yani gelmeyebilir.
Evet gelebiliyor da biraz bağırarak konuşmaya çalışıyorum.
Evet.
Konuşmaya.
Kanka girme girme. Ya salak. Dur geliyorum dur.
Ya,
Oo. Aa, bitti.
oyun bitti oğlum.
Oyun bitmedi oğlum.
Oyun ya,
Bölüm bitti. <laughs> Tamam.
bölüm işte ya.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O arkadaşımın da kanalı var.
Hadi güzel.
Arkadaşımın da kanalı var. O bu videoya yorum yapar. Onun kanalına da gidebilirsiniz.
Ben hayır yorum yapmayacağım. Söyleme kanalımın adını.
Niye lan?
Ben çekeceğim. Ayrı. Oğlum boş ver.
Arkadaş tamam onun kanalına da video çekeriz arkadaşlar. Kanka oraya girme.
Benim kanalım,
Orada canavar var, oraya girme, gel gel.
benim kanalım yaz tatilinde milyonlarca video çekeceğim.
O.
Düşünüyorum. Ama çekemiyorum.
Gördünüz mü? Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Oğlum ben... Ya, tamam.
Salak çık dışarı, sık çık çık. Ha orada girme oraya. Ya ne yaparsan yap. <laughs> Yep.
Neredesin?
Gözünün dibindeyim.
Ne biçim sen? Kalitesiz, dur geldim. Ben senden daha hızlıyım ha.
Bak. Ne?
Ben senden daha hızlıyım bu arada.
Çünkü elinde şey var kanka, salak mısın? Aha adamlar kaldı orada. <laughs>
Burası.
Adamlar orada kal. Kanka oraya gitmen. Ha sen gidebiliyorsun galiba zıplayarsan. Zıplarsan oraya gidersin. Aa,
Abi oyun çok mantıksız bir şey ya.
ne alaka oğlum? Arkadaşlar oyun mantıksız mı? Mantıksız diyor ya. Bakın kardeşim de burada.
Oğlum hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar
Canavar arada bir çıkıyor.
kardeşim de burada gördüğünüz gibi. Belki ben 956. Benim adım dur dur. Arkadaşlar şimdi kardeşimi de yanımıza çağırıyorum.
Merhaba kardeş.
Arkadaşlar kardeşim de geldi yanımıza. Konuş Berk.
Nerede kaldın?
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Merhaba de merhaba.
Merhaba. Sen niye oyuna geldin? Nerede kaldın?
Ay bir sansürleyelim biz.
Oyuna ne diyorsun? Eşek oyuna diyorum.
Yok Berk öyle demek yok. Bak bak Berk bu.
Ben Berk'in yanındayım.
Berk nerede? Nerede oğlum? Aa Sinan Kafa gelecek. Kal orada.
Asansör içinde.
Sinan Kafa gelecek.
Asansör.
Belli oğlum zaten.
Evet ses. Ben ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah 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 bismillah.
Oğlum çok gizli bir yere buraya gelmen lazım.
Nereye nereye?
Gel bak beni takip. Gel. Lan gel gel.
Neredesin? Neredesin?
Sana gel dedim oğlum.
<laughs> Berk.
Hı.
De ki abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olup Minecraft mı arkadaşlar? Abone olup Minecraft olmayı unutmayın diyor. Ne diyor bu ya?
Ananı.
Pardon.
Yani küfür etmedi, sıkıntı yok.
Oğlum senin kardeşin var ya bu biraz küçük olduğu için.
Bak böyle küfür değil, küfür değil.
Evet. Şu an el hareketi. Oo, evin içine girme. Evin içinde hapis kalıyorsun. Sakın girme. Çık çık çık. Camlar, kapılar, camlar ve kapılar kapanacak. Adam seni öldürüyor.
Enayi ya.
Şş, kanka videodayız.
Granny değil mi?
Videodayız. Küfür etmeyin.
O Granny Granny.
Ya hayır, ne alaka oğlum?
Oğlum o Granny.
Oğlum arkadaşlar bunun adını bilen varsa söylesin. Bunun neresi Granny lan? Yeşil kılıcı var. Süzme beyinli.
Adamı ben göremedim.
Oo bak kapandı. Aa belki evin içinde kaldı. Aa yok yok. Tam burada.
Şurada şurada.
Aa kanka şurada ayakkabı var. Aa gitti.
Gelemiyor ki. Gelemiyor.
Ayakkabı. Lan ne oluyor?
<laughs> Salaklar ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi.
Neredesin oğlum? Hadi çık buradan, çık şurada böyle yürü yürü.
Ya ben ölüp eşya alacağım.
Oğlum ne biçim çocuk ya.
Arkadaşlar parama bakın, ben bu oyunu çok oynadım. Param o yüzden çok. Ben bu oyunda proyum.
Ben de. Bak ben de.
Oğlum ben daha oyuna yeni girdim. 2117, 177.
Bak.
Neredesin oğlum? Arkadaşlar burada arkadaşımı... Bakın şurada.
Burada bir şey var mı kardeş? Ben oynamadım da.
Yürü.
Ha burada Granny.
Çıksanıza.
Granny eve giriyor. Şimdi Granny evden çıkacak, bizi kovalayacak. Ama yavaş. Gel gel. Bakın Lemina. Lemina. Adın ne ya senin bakayım? Adını söyleyeyim, dur dur.
Lemine 898.
Evet bak bu yanımdaki. Buna da istek atabilirsiniz. Allah.
Arkadaşlar oğlum herkes
Hatta bize istek atanlar adını söylesin.
çıktı çıktı.
Ne?
Çıktı mı Granny?
Aa! Oy gidiyor gidiyor.
Granny görüşürüz.
Oo! Oh my god, oh my god, oh my god.
Aa!
Bir de özellikle pro dedim ya. He, asansörün içine girin asansörün.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Berk ne yapıyor lan orada? <laughs> Arkadaşlar benim adımı da göstereyim hemen.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bakın benim adım bu. En üstteki.
Bir de bir şey söyleyeceğim oğlum.
Bana da istek atabilirsiniz. İstek atanlar adını söylesin, onlara kabul edeyim.
Ne? Neyse mantıklı bir şey var.
Bak ben de Berk'im.
Oğlum bir teker teker konuşalım.
Senin adını gösterdim bak. Aha sen buradasın bak. Sen de buradasın. Ne konuşuyorsun lan?
Ya evet teker teker oğlum teker teker.
Kanka ne konuşuyorsun? Bir bok anlamadım ya.
Oğlum teker teker konuşalım.
Ne diyorsun oğlum sen de sus. Aa bak adam.
Başlıyoruz
Oğlum senin kardeşin var, öldürürüm ha.
Aa burada dinozor geliyor.
Ha.
Fotoğraflardan gördüm galiba. Bu ne lan? Yok yok, burada başka bir şey mi geliyor? Bismillah. Ne oluyor oğlum?
Ananı.
Allah'ım sen. Ne oluyor?
Bakayım. Oh my god.
Kapı kapanıyor.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Kaç dakika oldu?
Godzilla geliyor.
Kaç dakika?
Video 7 dakika 7 dakika. Hayır, ne oluyor? <laughs>
O ne oğlum? Ben asansöre girdim.
Oha adam. Godzilla geliyor. Godzilla mı oğlum, bu ne?
Şimdi
Bu ne? Dinozor! T-Rex geldi. Ne bakıyorsun oğlum?
ben anlamadım ki ne?
T-Rex, T-Rex, dinozor.
He, değil, değil.
Gelemez ki, gelemez ki. Lan ne yapıyorsun? Aa, gel. Tamam abi, özür dilerim abi.
Bilmiyorum.
Gelemez ki, gelemez ki. Aa, koca ağızlı.
Aa!
Öldüm ya.
Öldün mü?
Evet ben öldüm ya.
Gelsene o zaman. Niye öldün?
Öldüm oğlum. Yine oluyor.
Oğlum yanımıza tekrar gelsene.
Sen gel biraz.
Tekrar gel işte.
Wow.
<laughs> Neredesin?
Wow. Sen neredesin?
Oğlum ben kapı... Oğlum herkes ya. Pizza var elimde.
Çıktım oğlum. Bu ne?
Aa ben burayı biliyorum. Uzaylılar geliyor.
Wow. Ananı.
Ne diyorsun oğlum? Pizza.
Pizza mı?
Ne sandın?
Pizza nerede oğlum?
Elimde. Aa pizzayı yere attım.
Gelebilir.
Tövbe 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 tövbe, pizza pizza pizza.
Ne oluyor?
Oğlum asansörün içine girmeyin.
Arkadaşlar bu arada ufak tefek sesler gelebilir.
Ay, girme. Niye girdin?
Son anda girdim ya.
Asansörün içine girebiliyor bunlar. Aa!
Ne?
Pizza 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 pizza, kurtar beni.
Aa, öldürdüm.
Pizza.
Aa, ben asansörün içinde ben de öldüm ya.
Ben de. Dur eşya alacağım, eşya.
Ben de öldüm ya amına.
Sen <laughs> de ölmüş.
Harbiden oğlum eşya var.
Ben de hız obini aldım.
Bir Alırsak bitiyor mu?
Ben ne alamıyorum?
Puanlarımız.
Ben ne alamıyorum?
Bana hız o beni yetiyor zaten. Bana bayağı bir puanım var. Bitmedi de. Hadi bakalım.
Abi bekle.
Şu an benim ben 20
Dur oğlum dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne?
Eskiden parasızdı herhalde.
Ne alaka oğlum? Eskiden de paralıydı. Ben küçükken oynuyordum.
Ben öyle
Arkadaşlar ben bunu küçükken oynuyordum. Küçükken oynayanlar söylesin, bu eskiden parasız mıydı?
Mesela ben de eskiden oynamıştım.
Oo, bu ne?
Üst katta mesela.
Arkadaşlar Arkadaşlar burayı bilenler hemen yazsın. Ya birazdan göreceğiz ama yine de siz yazın dakikasıyla.
Oğlum ben neredeyim lan?
Ne bileyim, Allah bilir.
Oğlum herkes çıkmış, bir tek ben çıkmışım.
Oh my god. Oh my god.
Oğlum bir tane adam.
Yeah, bak ne buldum. Çok gizli bir yer.
Sen neredesin Hakan?
Kanka asansörün yanın arkasına geçtim. Oha.
Burada mı?
Bismillah. Bismillah.
Abi sen,
Aa, çok hızlı geliyor. Aa!
Sen donmuşsun.
Ne alaka?
Abi sen donmuşsun.
Senin internet gitmiş.
Ya ben bu işe ya.
Ha, internete gitti değil mi?
Dur dur, bir daha bağlanacağım abi.
<laughs>
Zayıf, biraz zayıf da.
Arkadaşlar bunu internete gidip duruyor ya.
Oğlum, anlamadım oğlum.
Oğlum biz internetin yanında çekiyoruz video şu an. Sen nerede çekiyorsun lan? Manlı mınlı konuşma lan. Ne oluyor?
Ya ben bu işe tüküreyim abi.
Ben de gördüm.
Ciddiyim ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Ya yine aynı harita.
Ha, gel.
Kanka çabuk gel. Bak benim gireceğim yere gir.
Ben girdim.
Oğlum burası neresi lan?
Geliyorum dur.
Dur geliyor.
Hadi baba getir baba.
Uy. Kanka gel gel buraya.
Ne?
Buraya buraya.
Orayı biliyorum oğlum. Belki buldum ben. Oğlum bunu biliyorum ben.
Oo, çok hızlı geliyor. Vidir baba, vidir baba, günlük elvara. Sen ne biliyorsun ben o şarkıyı?
Geliyor geliyor oğlum.
Bak şu an söylüyoruz ama bir aralar artık bu şarkı da ünlü olmayacak. Ne oluyor lan? Wow!
Oğlum 2 dakika. 2 Yanına geçir hemen geliyor.
Asansörün üstüne... Aa! <laughs> Ödüm koptu. Ya 2 dakika ya.
Hoşuma gidiyor.
Oha, burada da var.
Nerede?
Bak burada da var aynısından ama camın içinde. Şey, kalp krizi geçirmiş.
Yine mi oldu?
<laughs> Kalp krizi geçirmiş.
Ben de aldım.
Oğlum ne biçim tip. Oğlum keşke yanına gitmeseydim ya.
Bilir baba, bilir baba, küçük elmalar.
Hayır. Ben öyle.
Berk. Oha, Berk iki tane almış aynı şeyden. Para harcamış boşuna.
Allah.
Şş, küfür etme lan.
Ne oluyor?
Oo, burada Slenderman var.
Ne oluyor?
Slenderman, Slenderman. Berk bunu niye kullanmıyorsun oğlum?
Gizli bir yer.
Tamam. Berk.
Hani?
Ha, gelecek oğlum şimdi.
Silendirmeni göremedim.
Ya Slenderman şimdi gelecek oğlum. Aa, geldi. Uuu, Slenderman sesi böyle değil ki lan. Slenderman. Slenderman eskiden insandı.
Abi de oğlum
Seni çok iyi anlayabiliyorum Slenderman.
O hemen yanına gidip geliyor.
Seninle konuşabilirim. Allah Ekber, Allah Ekber.
Wow!
Slenderman sen de konuş.
Öldüm.
Allah Ekber, Allah Ekber. Allah Ekber, Allah Ekber.
Oğlum öldüm yine. Bu
Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan okumaya çalışıyorum.
Allah.
Ne konuşuyorsun?
Allah.
Oğlum ne diyorsunuz belli değil. Evet, kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
Ama şu an ikiniz de aynı anda konuşuyorsunuz.
Onlar arkadan Allah Allah Allah.
<laughs> Dur dur. Ne, belki neleri duydunuz mu? Diyor ki onlar arkadan Allah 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 Allah.
Onlar arkadan Allah Allah Allah.
Ne kadar kaldı videonun bitmesine?
Burada Sonic var.
Kanka. Ya arkadaşlar bu yine video biteceği zaman arkadaşlar ben size söylüyorum.
Sonic! Sonic! Sonic!
Oğlum Sonic şarjı da azalacak.
Sonic canavar.
Şu an 14 dakika oldu.
Kaç dakika oldu? Kaçta bitireceğiz?
Ananı.
Oğlum ne biçim?
Ananı
Aa, aa!
Sonic miydi bir şey daha.
Ya Sonic'ten hızlı niye olamıyorum? Beni parçalara ayırdı.
Oğlum onu nasıl yapmayı düşünüyorsun diye.
Oha, palyaçoya bak.
Nerede?
Aa, altta bir şey var.
Öldün mü?
Bu ne?
Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Ben de diyorum.
Valla Berk bile hayatta kalmış ya.
Berk kendini öldürdü.
Ama ben kendini öldürdü. Bir anda öldü.
Aman go.
Reset çekti, reset.
Bundan.
Bak bakalım burada hangi canavarlar var.
Geldin mi?
Düzgün. Bir de bundan.
Ne oldu?
Bir de canavar bir de
Geldin mi?
Dur geliyorum.
sümüklü. Bir de
Ha tamam geldi.
Ne oluyor?
güzelli.
Bu ben bunu biliyorum.
Canavar.
Bu asansörün içine girebiliyor.
Ne ki?
Kısaca bok yiyoruz.
Ne bu?
Ya Backroom canavarı gibi. Memeslerden. O canavarlardan türünden. Allah Ekber, Allah Ekber. La ilahe illallah, Allah Ekber.
Ananı sikeyim.
Domuz gibi bir şey.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı.
Gitti.
<laughs> Konuş konuş.
Kaç şuradan. Ay ay.
Ne diyorsun oğlum?
Allah bilir kardeş. Ne yapıyor? Yanına geldim oğlum.
Ya bak bağırma ya.
Oğlum çocuk neydi?
Ben burayı biliyorum.
Otistik.
Şu ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Vakası 48.
Uzaylı vakası 1970. 1971 uzaylı vakası. <laughs> Öldün mü?
Ama öldüm ya.
Öldüm.
Oğlum uzay mekiği geldi. Allah ekber, Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber, Allah.
Girdin mi oyuna?
Oynayayım zaten oğlum. Oha adama bak.
Girdin mi asansöre?
Lan nasıl oraya çıktı lan? Nereden gitti?
Asansöre girdin mi?
Oha! Haritanın dışına çıktım.
Ya asansöre girdin mi?
Hayır, ben dışarıdayım şu an. Uzaylılarla şakalaşıyoruz. <laughs>
Oğlum bu korsanlarla şakalaşıyor. Ben Berk'i takip ediyorum. Dur.
Oğlum Berk gel. <laughs> Neredesiniz? Aa!
Ne diyorsun?
Tamam ya, başım şişti, dur. Sus, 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 sus. Bakın başlıyoruz. Ya bu ne anlamını bilemem. Oha, yukarıda pencere var.
Ufak tefek sesler çıkabilir.
Ya ben biliyorum bunu, hemen buraya girin. Herkes buraya giriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Berk de geldi. Berk benim kafamda.
Ufak tefek sesler gelebiliyor benim.
Tamam. Kanka.
Arkadaşlar ufak tefek sesler gelebiliyor.
Kanka
Onlara bir
arkadaşımdan ufak tefek sesler gelebiliyormuş.
öldüm.
Abisinden geliyor.
Öldüm, sen öldün mü?
Yo biz Berk'le saklandık.
Öldün mü? Ben öldüm abi ya. Abi öldüm ben ya. Oğlum ekran bir anda siyahladı. Oğlum pizza.
Nasıl lan? Ne oluyor?
Bir tane adam gördüm. Bir tane adam gördüm, adı pizza.
<laughs> Ben de bildim onu. Onu ben de gördüm. Onu görenler hemen videoya yazsın kaçıncı dakika.
Oha böyle. Sarı saçlı pizza. Enes ne kadar kaldı?
Ne?
Enes ne kadar kaldı?
Ya bak ne? Arkadaşlar videonun bitmesine bir dakika kaldı. Arkadaşlar
Oğlum ne?
bu
Kaç dakika kaldı oğlum?
videonun da burada sonuna gelelim. Bence.
Kaç dakika oldu ki?
Gördüğünüz gibi kanka siz oldu işte 20 dakika falan. Bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi eğlendik. Size çılgın asansör oyununu göster.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Enes'in kanalı.
Başka videoda görüşmek üzere. Ve bye bye.
Bye bye.
Bye bye.